Olacağım. Muhtemelen.
Ejderha eğitimine hoş geldiniz.
Artık buradan dönüş yok.
Şöyle acayip yanıklarım olsa keşke.
Ben de ezikler istiyorum şöyle omzumda ya da belimde, çok güzel olur.
Ancak yara izi olursa eğlencesi çıkar.
Tabii canım, ne demezsin. Acı, bayılırım.
Ah, harika. Kim çağırdı bunu?
Hadi başlayalım bakalım. İçinizden en başarılı olan ilk ejderhasını öldürme onuruna bütün köyün önünde kavuşacak.
Hıçkıdık bir gecenin öfkesi öldürmüş yani. Bu durumda devre dışı mı ya da...
Merak etme, zayıf ve güçsüzsün. Bu yüzden iyi bir hedef değilsin. Seni hasta ya da deli olarak görür ve daha Viking gibi olan gençlere yönelirler. <laughs> Bu kapıların ardında savaşmayı öğreneceğiniz türlerden birkaçı bekliyor. Öldürücü Nadar.
Hız 8, zırh 16.
İğrenç çatal boyun.
Güç 11, gizlilik 2 kat.
Ünlü korkunç kabus.
Ateş gücü 15.
Korkunç dehşetli.
Saldırı 8, zehir 12.
Tamam yeter, kes şunu. Ve bir Gronkle.
Çene gücü de 8.
Hop hop dur, önce öğrenmemiz gerekmez mi?
Bana göre en iyi eğitim pratik eğitimdir. Bugünkü ilk dersimiz hayatta kalmak. Vurulursanız ölürsünüz. Çabuk, ihtiyacınız olabilecek ilk şey ne?
Bir doktor.
Artı 5 hız.
Bir kalkan.
Kalkanlar koş. En önemli donanımınız kalkanınızdır. Kılıçla kalkan arasında bir tercih yapmanız gerekirse kalkanı seçin.
Çek ellerini kalkanımdan.
Bu benim kalkanım.
Üzeri çiçekli olanı al. O tam kız işi. Wow.
Hop, ama bunda da kan var.
Ters ceviz, sert ceviz, yandınız. Bu kalkanların bir işlevi daha var. Gürültü. Çok ses çıkarırsanız ejderha nişan alamaz. Bütün ejderhaların sınırlı atış sayısı var. Gronkle'ın atış sayısı kaç?
5 mi? Hayır, 6.
Doğru, 6. Her birinize bir atış. Balık ayak, yandın. Hıçkıdık, gir şuraya.
Her neyse, ayrı eve çıkıyorum. İstersen bir yere gel, vücut çalışalım. Sen çalışıyorsun galiba.
Südüklü, sen de yandın.
Geriye sen ve ben kaldık ha?
Hayır, bir tek sen.
Tek atışı kaldı. Hıçkıdık! Ve bununla etti 6. Hemen yatağına dön seni şişko sosis.